Arçelik Vitamin Zone teknolojili buzdolabı, gün döngüsü teknolojisiyle meyve ve sebzelerin tazeliğini uzun süre korumasını ve vitamin değerlerini kaybetmemesini sağlıyor. Biz de bu teknolojiyi güneşe aşık bir domatesin sıcacık hikayesiyle anlattık. Animasyon filmimizde sevimli domates karakterimiz dalından ve güneşten koparılıyor, yollardan, kasalardan, tezgahlardan geçerek uzun bir yolculuğa çıkıyordu. Hep bir umutla güneşi arıyor ve ona kavuşmaya çalışıyordu. Domatesimiz bu yolculuk sırasında güneşi her gördüğünde mutlu oluyor, her kaybettiğinde üzülüyordu. Nihayetinde bu yolculuk büyük bir kavuşmayla son buldu. Domatesimiz Vitamin Zone teknolojili buzdolabına ulaşarak o çok sevdiği güneşine kavuştu. Büyük kavuşma gerçekleşti. Kısa filmimizi yayınlamadan önce filmimizin küçük fragmanlarını sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık. Fragmanlarla ilgisini çektiğimiz kitleleri belirleyip yeniden hedefleyerek filmimizi YouTube ve IGTV'de gösterime soktuk. Kısa filmimiz ve sevimli domatesimiz o kadar sevildi ki uzun metraj film yapmamız konusunda ısrarlı yorumlar aldık. Filmi yayınladıktan sonra domatesin buzdolabı içindeki hayatını kendi ağzından anlattığı bir günlük yazdık. Bu günlüğü gün be gün başta Instagram olmak üzere sosyal medya hesaplarımızdan yayınladık. Böylece hikayeyi derinleştirdik. Filmimiz toplam 155.5 milyon gösterim, 20.8 milyon izlenme, 61.7 milyon erişim elde etti. Ağustos ayında YouTube Ads Leaderboard'da binlerce reklam arasında ikinci olduk. Domatesimiz o kadar sevildi ki sosyal medyada gelen yorumların %99'u pozitifti. Ve gördük ki iyi hikaye yine kazandı.